Çanta prensesiyim.
Sanki pazardan alınmış gibi de yani.
Kuyumcuya versek bozuyor mu?
Ne kadar verdin?
At ağzına.
Altın yiyorum.
Hele yeni gelin bu nedir? <laughs> Ne yaptın sen? İnşallah.
Kız nasıl, Kız nasıl yamulttun sen onu öyle?
Dayanamadı ki tek hamleme.
Kayınvaliden kızının doğum tarihini gün, ay ve yıl olarak bilir mi?
Dur şimdi.
Sormaya gitti.
Bu güller de biraz abartı olmuş.
Hele dış ses ver bakayım benim spor salonumu.
Ay ne getirecek acaba?
Ne oldu Melikeciğim?
Normal böyle şeyler lütfen.
İyi misin Melike?
Aynı havayı solumak bile istemiyorum.
Hadi kapı orada.
Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.